Evet, herkese selam olsun. Yeni bir videoda tekrar beraberiz. Yalnız burada bir değişiklik var. Yolda değil. Şu anda hala evde oturuyoruz. Lakin tatilimizin son günündeyiz. Yarın akşam itibariyle yola çıkacağız inşallah. Yarın akşam saat 11 civarı yola çıkmayı planlıyoruz tabii. Evet, tatil bitti. Güzeldi. 4 hafta tatil yaptık. Arkadaşları ziyaret ettik. Akrabalarla görüştük. Bu arada yeğene de bir nişan yaptık. Ona da buradan Allah tamamını erdirsin diyorum. Umarım seneye düğünde görüşmek dileğiyle. Saygılar sunuyorum. Evet, yolculuğumuz yarın başlayacak dediğim gibi. Akşam çıkıyoruz çünkü İstanbul geçişinin yoğun olduğunu düşünüyoruz. O sebeple gece yolculuk yapıp sabaha yakın gümrükte olmayı planlıyoruz. Bu vesileyle yeni 1 Ağustos itibariyle bazı yenilikler geldi. Test zorunluluğu 12 yaşından büyükler için geçerli. Aşısı ve hastalığı geçirip aradan 6 ay geçirenler, aradan 6 ay pardon 6 ay geçirmemiş olanlar teste gerek yok. Bunun dışında 12 yaşından büyük ve diğer aşısı olmayanlar test yapmak mecburiyeti var. PCR testi 78 saat, antijen Schnell test ise 48 saat. Biz testi Kapıkule'de yaptıracağız. Kapıkule'de yaptırıp oradan aldığımız belgeyle sınırdan geçiş yapacağız. Daha sonra internetten sonuca ulaşabiliyoruz. Bu internetten ulaşacağız sonuca. Çünkü beklememize gerek yok. Bunun dışında yurt dışı seyahatler için doldurması gereken form doldurma zorunluluğu da kalktı. Yani artık form doldurmaya da gerek yok. Tabii test yaptırmak mecbur. Almanya'ya girişte bazı araçlarda, hepsinde değil de arada seçtiklerinde denetleme yaptıklarını duydum. Bakalım onu da göreceğiz gittiğimiz zaman. Belki videosunu da çekeriz. 25.000 euroya kadar, duruma göre 25.000 euroya kadar cezası var. Şayet test yaptırmadan giriş yapacaksanız. Belki sizler bu videoyu izlerken biz yolda olacağız. Mümkün olursa bu akşam videoyu atmayı düşünüyorum. Bunun dışında güzergahımız Kapıkule'den girmeyi düşünüyoruz test yaptırdıktan sonra. Ama bir yoğunluk olacağını ben tahmin ediyorum. Şayet yoğunluk olmazsa Kapıkule'den giriş yapacağız. Yoğunluk olursa Hamzabeyli'ye doğru döneceğiz. O anki duruma bağlı.
Daha sonra Bulgaristan, ardından Sırbistan, ardından Macaristan, ardından Österreich, Avusturya ve Almanya'ya giriş yapmayı düşünüyoruz. Tabii bu biraz önce de belirttiğim gibi yoğunluk durumuna bağlı. Diğer bir alternatif olarak Slovakya, ardından Çek Cumhuriyeti'nden Almanya'ya girişte yapabiliriz. O yarınki duruma ve yarından sonra, pardon, yarından sonraki duruma bağlı. Yol esnasındaki yoğunluğa, kapıların durumuna bağlı dediğim gibi. Evet, Türkiye çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Şu an 38-39 derecelerde. Bayağı bir sıcak. Ama olsun, bu da güzel tabii ki. Bunun dışında kısa bir süre önce Türkiye sel felaketiyle karşılaştı. Akabinde ise şu an Türkiye'nin her yeri yanmakta. İnşallah en kısa zamanda bu yangınlar söndürülür. Tabii zor bir süreç. Burada vefat edenler de oldu. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Umarım herkes üzerine düşeni yapar ve daha dikkatli olur bunlara, yangınlara sebebiyet vermemek için. Tabii bunun yanında burada bir ihmal varsa, kasıt varsa, bu kasıtlar, bu yangınlar kasıtlı çıkartılıyorsa onlar da en kötü şekilde yakalanıp cezalandırılmalı. Çünkü orada sadece yanan ağaç, evler değil, ormanda yaşayan binlerce, yüz binlerce canlı yandı gitti. Tekrar dediğimi belirtmek istiyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Şimdilik burada videoyu kesmeyi düşünüyorum. Aklıma gelenler bu şekilde. Artık yarın akşam Galatasaray maçından sonra, Galatasaray maçını izleyip böyle çıkarız herhalde. Galatasaray maçından sonra yolda görüşmek dileğiyle. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.